Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2014 model Ford Courier Trend paket. Aracımıza bazı özellikler ekledik, onlardan bahsedeceğim. Aracımız Trend paket olduğu için aracımızda hız sabitleme yoktu. Bu aracımızda hız sabitleme uygulamamızı direksiyonu komple değiştirerek yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sabitleme tuşumuz, ses açma kapama tuşumuz, deri direksiyon simidimiz. Şimdi kısaca bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi sabitleme ışığımız yandı. 10 tuşuna bastığımız zaman set simgemiz ekrana geldi. Aracımız 30 kilometreye geçtiği zaman set artı yaptığımız zaman sistemimiz devreye giriyor. Tamamen orijinal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ses açma kapama tuşlarımız da orijinal tuşumuz. O şeyimiz de orijinal tuşumuz. Sabitleme tuşumuz. Bunu da göstereyim. Multimedyamızı açtık. Buradan sesimizi kısıyoruz. Açıyoruz. Birimler arasında geçiş yapıyoruz. Artı arama yaptırıyoruz. Yani bütün fonksiyonlar orijinal. Orijinal tuşumuz olduğu için her şeyimiz orijinal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ayrıyeten aracımıza orijinal alarm sistemimizi de aktif ettik. Hırsızlık alarmı. Bunu da şöyle göstereyim. Aracımızı kilitliyoruz kumandamızdan. Ve sistemimiz yaklaşık olarak bir 10 saniye sonra devreye giriyor. 10 saniye beklememiz gerekiyor aracımızın kendisini kapatması için. 10 saniye sonra aracımızın iç kapı kollarından açıldığı zaman aracımız korna ile bize uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu iptal etmek için kumandamızın açma tuşu veya aracımızın anahtarını takıp anahtarı açarak o şekilde de iptalini gerçekleştiriyoruz. Artı aracımıza 30 kilometreye ulaşınca kapılarımızın hıza duyarlı kilitlemesini de aktif ettik. Bunu da son olarak korna ile geri bildirimi de göstereyim arkadaşlar. Diğer videomda da vardı. Şöyle aracımızı kilitledik. İkinci bastığımızda aracımız korna ile geri bildirimde bulundu. Bu aynı olayı kapılarımız açıkken de bize geri bildirimde bulunuyor arkadaşlar. Bu aracımıza yapacağımız uygulama şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, videolarımı yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.